Yine biz bizeyiz. Neler soruyorsunuz bugün?
Bugün sorularımın içinde sorular var. Sosyal medyada bazı hesapların altında, sizin YouTube kanalınızda yayınlanan videoların altında bazı yanılsamalar var. Bunu bir netliğe kavuşturmanızı açıkçası ekip olarak istedik. O yüzden sormak istiyoruz. İşte biz evliyiz, çocuklarımız var, temizlik yapıyoruz, yemek yapıyoruz, kendimize zaman ayıramıyoruz. Bizim de öyle bir zamanımız olsa biz de yaparız bunları demesi kolay. İşte bizim maddi manevi yeterliliğimiz yok. Bu maddi imkanlar bizde olmuş olsaydı biz de aynısı olurduk. Oradan öyle akıl vermek, fikir vermek kolay ama bizim yaşadığımız onlar da yaşasalar bu kadar böyle rahat konuşabilirler miydi diye buna benzer ve türevi bir yanılsama durumu söz konusu.
Güzel.
Bununla ilgili fikirleriniz neler? Söz sizde.
Yanılsama diyerek tabii çok güzel sordunuz. Elbette başkalarının hayatı hep bir gül bahçesi gibi gözüküyor gözümüze. Başkasının bizden daha çok parası var, onun daha iyi imkanları var. Onun hayatı günlük güneşlik. Sanki yağmur sadece bizim üstümüze yağıyor gibi. Devamlı bir başkalarıyla kendimizi kıyasladığımız ortam içerisinde oluyoruz kafamızın içinde. Bu da bize şöyle bir kolaylık sağlıyor. Yani ben de kendimi bu grubun içine koyarak söyleyeyim. Çünkü ben de insanım ve bu çok normal. Birinin hayatıyla kendimizi kıyasladığımız zaman konfor alanımız içinde kalıyoruz. Bazı şeyleri neden yapmadığımız, eyleme geçmediğimiz, harekete geçmediğimiz, kendimizi sınırlarımızın dışına çıkmak için zorlamadığımız adına kendimize bir mazeret üretebiliyoruz. Zannediyorum bu yanılsama içinde olan yorumlar da biraz buradan kaynaklanıyor. Yani bir başkasının hayatında yemek yapma, bulaşık yıkama, zorluklarla başa çıkma ya da işte çocuklarla ilgilenme diye bir takım gerçeklerin olmadığını varsaymak yanılsamanın zaten başlı başına olduğu yer. Şimdi kendi özelimden konuşmam gerekirse ben de herkes gibi çocuklarımı doğurdum, büyütürken her annenin yaşadığı gibi uykusuzluk çektim, zorluklar çektim, onlar adına endişelendim, hastalandıklarında başlarında bekledim. Hala birçok endişe ve kaygı durumuyla başa çıkmaya çalışıyorum. Bu ülkede yaşayıp bu coğrafyanın sorunlarından bağımsız olabilmek ve bunlara bağışıklık kazanmak diye bir durum zaten yok. Bunun için de gördüğüm sosyoekonomik durumu ne olursa olsun, yani ne kadar parası olursa olsun insanlar hangi eğitim seviyesinde olsalar da herkesin hayatı inanın genel olarak yokuşlu. Hayat dediğiniz yer böyle bir yer. Yani tamamen coşku dolu, mutluluklarla dolu bir yer zaten değil. Önemli olan bizim bunların arasında ne kadar ustalıkla durabildiğimiz. Kendine bakmak, spor yapmak, düzgün beslenmek için vaktinin olmadığını iddia etmek başlı başına kendinize söylediğiniz bir yalan. Bundan üzülenler mutlaka olacaktır. Sabah akşam sınavlara çalışmak zorunda olan ya da günde birkaç iş yapanları tenzih ediyorum. Ama bunun içerisinde mesela daha fazla Vücudunu çalıştırmak adına bazı yerlere yürüyerek gitmeyi seçmek de bir seçim. Yan gelip evde oturmak, akşamları fazladan 2 dilim ekmek yiyeceğine 20 dilim ekmek yemek de bir seçim. İnsan isterse kendine mutlaka vakit ayırır. Televizyonda abuk sabuk bir program izleyeceğine, diyelim o çok değerli yarım saati kendine ayırırsa, ayna karşısında bir pamuğa sadece gül suyu damlatıp yüzüne sürse bile ondan inanılmaz sonuçlar elde edebilir. Niyet çok önemli. Kendinizle ne yaptığınız çok önemli. Kendinizle ne kadar vakit geçirdiğiniz önemli. Yani maddiyat ve bununla ilgili imkansızlıklar olmasaydı ben şöyle şöyle olurdum. Bu bir yalan. Bunu kendinize söylemeyi bir an önce bırakmanızı tavsiye ediyorum. O yanılsama içinde olanlara sözüm. Ve buradan çok rahat çıkabilirsiniz. Mesela bugün ben kendim için ne yapabilirim diye sormak bunun ilk adımı olabilir. Gereksiz ve fazla yememek de bir ikinci adım olabilir. Kaldı ki zaten günümüz koşullarında, günümüz fiyatlarında fazla yemek cebe zarar bir konuda. Yani gidip normalde bir insanın yiyebileceğinin 3 katını, 4 katını yiyip ondan sonra kiloları alıp alıp ben aslında işte param olsaydı ne doktorlara verirdim ve güzel olurdum demek komik bir şey. Mesela aç kalsanız daha faydalı. En azından beden zayıfken kesinlikle daha sağlıklı. Burası bir gerçek. Hani sıfır beden olmayı demiyorum ama ideal kiloda olduğu zaman insan birçok kalp damar rahatsızlığından zaten otomatik olarak korunuyor. Ve kronik hastalıklara yakalanma şansınızı büyük ölçüde azaltmış oluyorsunuz. Bunun dışında çocuklar için hani saçını süpürge eden anneler, sizi durduran hiçbir şey yok. Temiz olmak, güzel olmak, kendine bakmak, saçını taramak, üstüne temiz kıyafetler giymek de bakımlı ve güzel olmanın bir yolu. Bunu önce istemek lazım. İkincisi de başkasının var benim yok yalanını kendinize söylediğiniz zaman kendinizi hemen yakalamanızı tavsiye ediyorum. Bu daha fazla çalışmamak, konfor alanından çıkmamak için bir mazeret. Bir şeylere özen gösterirseniz, bunun için hani yerinizden kalkar yürürseniz, geciktirilmiş haz diye bir kavram var psikolojide. Anlık haz, bir de geciktirilmiş haz. Anlık haz, gördüğümüz böreğin üzerine atladığımız an. Geciktirilmiş haz da bunu yemeyerek, bundan bir ay sonrasını hayal ederek, bunlardan sakındıktan sonraki vücudumuzu hayal ederek bir ay sonranın hazzını satın almak. Anlık böreği yemek yerine öbürünü seçmek. Anlık büyük alışverişler yapıp yarın bir gün ödeyemeyeceğimiz faturaların altında ezilmek yerine parayı biriktirmek, geciktirilmiş haz da ne? Biriktirdiğimiz paranın keyfini sürebilmek. Yani biz ne zaman bu mazeretlere ve anlık hazların peşinde koşmaya teslim oluyoruz, o zaman hem sağlığımızı yitiriyoruz, hem güzelliğimizi yitiriyoruz, hem paramızı yitiriyoruz, hem hayatla ilgili rotamızı kaybediyoruz. Ondan sonra da başkalarına sarıyoruz. Onun şartları benden daha iyi, onun parası var, onun imkanı var. Hayır.
Kimsenin öyle imkanları ve öyle bir parası yok. Deveden büyük fil var, herkesten daha zengini var. Dünyada yapacak olduklarınız var. Doğru bir iş bulup sevdiğiniz şeyle, bu ev işi de olabilir, çocuklara bakmak ve yemek yapmak da olabilir. Bunu sevgiyle söylenmeden yapmak, kendine belli oranlarda özen gösterecek pencereler yaratmak hayatta çok ciddi bir ilk adım olabilir. Bence yapacaksınız ve sonra bu videoyu hep birlikte hatırlayacağız.
Çok klişe bir atasözü vardır. Kara gün karartır, ak gün de ağartır ve beyazlatır diye bir söz vardır. Şimdi duygusal fonksiyonlarımız var, hayatımızda hepimizin yaşadığımız zorluklar var. Bunlar ister istemez bizim cildimize de, vücudumuza da, sağlığımıza da yansıyor. Yani normalde genç birinin çok daha yaş almış, kırışmış, cilt renginin koyulaşmış, son derece yorgun göründüğünü görebiliyoruz.
Kesinlikle. Doğru.
Bununla beraber bunu nasıl yönetilebilir? Bunu sormak istiyorum aslında.
Çok doğru bir şeye temas ettiniz. Mesela ben kendi hayatıma da baktığım zaman kendi fiziksel görünümümün en iyi olduğu zamanlar genelde hep en rahat, en endişesiz, en mutlu olduğum zamanlar. Benim de hayatımın içerisinde düştüğüm yerler, görece olarak mutsuz olduğum dönemler oldu. Oralarda gözle görülür bir şekilde aynada baktığım ben şimdi iyi ve coşkulu hallerimden çok daha farklı gözüküyorum. Biyokimyadan bahsetmiştik. Duygu durumunun vücudumuzun hormonları ve hormon salgıları üzerindeki etkilerinden de bahsetmiştik bir diğer videoda. Mutsuz ve karamsar, üzgün, endişeli olduğumuz zaman beynin aktive olan kısımlarının hangi hormonları harekete geçirdiğini ve bunların hücrelerimiz üzerinde son derece tahrip edici etkileri olduğunu da konuşmuştuk. Yani oralarda kaldığımız zaman, bedbaht olduğumuz zaman, o kara günlerin içinde çok fazla kalır, çamurlarda debelenirsek eğer, bilelim ki zaman bizim için daha hızlı akıyor, hücrelerimiz yaşlanıyor ve hatta organlarımız yavaş yavaş kendini bırakmaya başlıyor ve hastalıklara davetiye çıkartıyoruz. Bu süreyi ne kadar uzatırsak hastalıkların ciddiyeti de o oranda yükseliyor. Yani basit bir baş ağrısından kansere kadar yolu var. Bedenle ilgili bütün bu hastalıklar ve iyilik durumlarını duygu durumla izah ediyorlar. Yani duyguların vücut üzerinde çok büyük etkisi var. O nedenle çok uzun süren kalp kırıklıkları, çok uzun süren endişe ve korku hallerinin vücudumuz üzerinde çok büyük tahrip edici etkisi olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Şimdi eğer bu durumlar altından kalkamayacağımız kadar çok büyük acılar değilse, insan her acının altından da kalkıyor bu arada. Allah çok büyük acılarla sınamasını ekleyerek bunu da söylemek istiyorum. Gerçekten büyük acıların altından kalkılabiliyor. Ama biz zaman içerisinde öyle bir tolerans seviyemizi aşağılara çekiyoruz ki çok büyük bir sıkıntı yerine küçücük sıkıntılar bile bardağımızı taşırmaya yetiyor. Çünkü bardak dolmuş. Bu gibi durumlarda Kendi kendimize yardımcı olamıyorsak eğer bir terapistten yardım almak, bu süreçleri biraz daha kolay geçirmemizi sağlayabilir. Eğer derdimiz öyle çok büyük değilse bir an önce bu dertlerle hafif dalga geçmenizi önereceğim. Yani burada komik olan neye gülmüyorum diyebilirsiniz. Çoğunlukla dert olarak gördüğümüz şeyleri, çünkü zaman içerisinde geri dönüp baktığımız zaman ne kadar küçük şeylermiş ve ne kadar çok kafaya takmışım diye adlandırdığımızı siz de çok iyi biliyorsunuz. Onun için dert olarak ve bize karamsarlık yaratan sıkıntıyı kendimizden uzakta mesafelendirerek baktığımız bir olgu olarak kabul edersek eğer, göreceksiniz ki onun duygularınız üzerindeki etkisi gitgide azalacak. Bu finans kaygısı da olabilir. Günümüzde en önemli ortaya çıkan endişe kaynağı insanın parayla olan ilişkisi. Çünkü parayla olan ilişki birebir emniyet ve güvence altında hissetmekle ilgili bir yere dokunuyor. Bunlar çok haklı kaygılar elbette. Ama bunlara üzülüp dertlenmek yerine bu konuda bir şey yapmaya çalışmak da hemen o enerjiyi değiştirmek ve o endişeyi azaltmak adına önemli bir adım. Örnek vermek istiyorum. Borcunuz vardır. Bu borcun yükü altında ezilip yarınlarımı nasıl yaşayacağım diye düşünmek yerine bu borç ne kadar bir borç, önünüze alıp bununla yüzleşip bunu kaça bölebilirim, ne kadar vadede borçlarımı gerekirse 1 lira 1 lira nasıl öderim diye düşünmeye başlamak, bununla ilgili bir adım atmak. Bu adım attığınız zaman dopamin salgılıyorsunuz. Beyninizdeki bu görev ve ödevlerle ilgili kısımla ilgili bir adım attığınız için bir şey yapıyorsunuz. O güçsüzlük hali yerini bir plan yapmış ve kararlı başka bir yere bırakıyor. Bu kadar basit bazen hayat. Yani kimler kimler batıyor, ondan sonra Amerikan başkanı oluyorlar. Hayat insanlara bırakın ikinci şansı, 25. şansı, 250 bininci şansı bile veriyorken bugün bu taktığımız konuların yarın bizim için hiç önemli olmayacağını bilmek de bu anlamda bir çözüm olabilir.
Peki az önce annelikten bahsettiniz. Ben de anne oldum ve ben de zor bir süreçten geçtim dediniz. Çoğunlukla sosyal medyada da bazı yapılan yayınlarda da hamilelik sonrası lohusalık döneminde kadınların depresyona girdikleri, eski bedenlerine ve formlarına kavuşmakta çok zorlandıklarını, mutsuz olduklarını, hatta kariyerlerini bırakıp tamamıyla çocuklarına kendini adayan anne adaylarının olduğunu görüyoruz. Bununla ilgili siz doğumlarınızı yaptıktan ve çocuklarınızı dünyaya getirdikten sonra hemen işinize geri dönen annelerden biri oldunuz.
Evet.
O dönem sizin için nasıl geçti ve kendini bırakmak, eski formuna geri dönememe durumları, siz o dönemde neler yaşadınız? Siz nasıl bir hamilelik ve doğum süreci yaşadınız?
Ben doğum süreçlerine geri dönüp baktığım zaman onları çok gülerek anıyorum. Elbette sıkıntılar ben de yaşadım. Ama benim için önceliğim hep beni mutlu eden şeyleri yapmak üzerine olduğundan ben işimi bırakmadım. Yani doğum izni de almadım. Ama benim işim zaten öyle bir doğum iznine elverişli bir iş de değildi. Çok ciddi bir rekabetin olduğu bir dünyada yayıncıydım, haber yayıncısıydım. Kendi yayınımın yıllık reyting ortalamasını kaybetmemek ve bir an önce yayında olabilmek benim için her şeyden çok önemliydi. Bunu yaparken ben çocuklarımı aynı zamanda sütümle besledim ve sabaha kadar başlarında uyumadan da bekledim. Uykusuz geçirdiğim aylarım oldu. Psikolojik olarak bundan yıprandım. Ama benim önceliğim genç de bir anne olduğum için işimi de bir yandan götürmek üzerineydi. Bunda da hem iş yaparım, hem çocuk yaparım, kariyerimi de yaparım derken annem çok büyük bir destekçim olduğu için ve bir dadı da tutabilecek maddi imkanlarım olduğu için görece olarak bunu başarabildim. Herkes için söz konusu olmayabilir. Ama ben bu imkanları kendim yarattım. Yani çalıştığım için kazandım. O imkanlarla da dadı tutabildim. Bir de Allah razı olsun başında annem vardı. Onunla da güven içinde çocuklarımı çalıştığım saatler boyunca aileme teslim edebildim. Hamilelik süreçlerine gelince birinde 10 kilo aldım. Hatta 9 kilo aldım. İkincisinde 22 kilo aldım. Bunlara çok fazla kafayı takmadım. Çünkü kaç kere hamile kalıyorsunuz ki hayatta? Yani ne olur ki kilo alsanız? Yani kilo dediğimiz de nedir ki? Bu verilebilir bir şeydir. Bence bunu bir sorun olarak büyüttüğümüz ve katılaştırdığımız zaman o kilolar bedene yapışıyor. Bence keyfini çıkarmak, hayatın tadını çıkarmak. Yani bir hamilelik tecrübesi yaşıyorsak bu tecrübeyi de doya doya yaşamak her şeyin özü. Ben ilk çocuğuma hamileliğimde midem bulandığı için ilk 4 ay kilo alamadım. Ondan sonra daha makul şartlarda yedim. Ama ikinci hamileliğimde böyle bir doya doya hamile kaldım. İşte spor hocam vardı, diyetisyenim vardı. Bir oturuşta bir tavuk bitiriyordum, bir tencere pilav yiyordum. Onda 22 kilo aldım. O kadar da mutlu oldum ki size anlatamam. Hiç düşünmedim. Sonra nasıl veririm ben bu kiloları diye. Nasıl olsa veririm diye düşündüm. Çünkü zaten aktif bir hayatım vardı. Nitekim Derin doğduktan birkaç ay sonra eski kiloma dönmüştüm. Bunda anne sütü vermenin de elbette çocuğuma büyük etkisi oldu. Çünkü vücut yağlarından büyük oranda özgürleşiyor süt vermekle. Muazzam bir sistem vücudumuzun sistemi. Bence bu hamileliği ve çocuk doğurma olayını çok abartmamak lazım. Hayatta neyi abartıp onu çok önemli yapıyorsak altında ezilip kalıyoruz. Etrafımda şimdi genç, orta yaş, orta yaş biraz geçmiş anneler görüyorum. Gençlerde eğer konu yine Ben evlendim ve şimdi anneyim ve en iyi anne benim ise onların çocuklarına üzülüyorum. Proje çocuklar olarak yetişebiliyorlar. Yani işte her ders alsın, şöyle olsun benim çocuğum falan. Biz insan olarak zaten hayatta kalmak ve üremek gibi başlıca iki tane temel konusu olan canlılarız. Yani bunu zaten yapabiliyoruz. Burada bunlara olduğundan daha fazla anlam yüklemek o çocuğa da çok daha fazla baskı oluşturuyor. Kendimiz üzerinde de kesinlikle. Bunu yaparken kendimizden beklentimizi realist bir yerde tutmakta fayda var. Biz bir oranda doğurduğumuz insanlara yardımcı olabiliriz. Onların sahibi değiliz. Onları alıp bir şey yapmak bizim görevimiz değil. Bizim tek görevimiz onlara katkı olmak, olabileceğimiz desteği olmak. Onun dışında onlar birer birey. Biz sadece rehberleriyiz. Onun için olduğu kadar önemsemek lazım her şeyi. Hamileliği de, lohusalığı da. Uykusuz geceleri ben unuttum çoktan. Gazı var mı, gazı nasıl çıkar? İşte fazla mı süt verdin, gece niye uyandı falan. O konuların hepsi kapandı. Bunların hepsi geçecek. Bunlar geçecek, sadece zaman meselesi. Bunları hayatı çok karmaşıklaştıran, komplike eden konularmış gibi büyütüp abartıp katılaştırmaya inanmıyorum. Mesleğe ara verme konusuna gelince bu bir tercih. Elbette mesleğe ara da verilebilir. Ben bu süre zarfında çocuğa odaklanmak istiyorum da diyebilir insan. Ama hayata ve aileye yeni birisi geldiği zaman böyle bir bebek formunda bütün hayat onun etrafında dönmeye başladığı zaman biz kendi hayatlarımızdan birçok şeyi de anında kaybediyoruz. Bu bizi biz olmaktan çıkartıyorsa o zaman orada çocuğa da çok faydalı olup olmayacağımız konusunu bir daha düşünmekte fayda var. Ama eğer bu sadece benim bebeğime ayırmak istediğim bir zaman deyip sevgiyle ve neşeyle geçirilen bir zamansa elbette insanların tercihlerine herkes saygı duymak zorunda. Ben de süreç böyle işlemedi. Çok aktif ve çok severek yaptığım bir işim vardı. Ben yayında olmayı istedim. Bir yandan çocuklarımı da çok seve seve büyüttüm. Ama genel olarak eğer bizi biz yapan konuların başında yüksek değer atfettiğimiz işlerimiz varsa onlardan kopmak çoğu zaman çok iyi gelmeyebiliyor. Bunu da düşünmek lazım. O zaman belki biz olduğumuz full kapasitede en mutlu halimizde değilsek çocuğumuza da çok çok iyi bir anne olmayabiliriz. Bunalımlı ve kendini çok gerçekleştirememiş, bir takım istediği aktivitelerden uzak kalmış bir kadının o hırsla çocuğu proje olarak gördüğü bir yerde bütün tatminini çocuk üzerinden sağlaması mı? Normal hayatının içerisine gelen bu yeni bebeği de kabul edip onunla birlikte uyumlanarak elbette ama kendinden ve yaptıklarından ve ürettiklerinden vazgeçmeyerek hayatına devam etmesi mi? Bence ikincisi ama herkesin kendi tercihi dediğim gibi. İlginiz ve güzel sorularınız için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda yeniden buluşmak dileğiyle.